Okul öncesi eğitimde kısa zamanda bir marka haline gelen Büyükşehir Belediyesi Ana Kucağı Eğitim Merkezlerinde yaklaşık 2500 minik karne heyecanı yaşadı.
Ana Kucağı projesi Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin en heyecan verici projelerinden. Benim de her gezdiğimde ayrı bir heyecan duyduğum projelerden bir tanesi. Belediyemizin personellerinin evlatlarının kullandığı kreşimizdeyiz ve ilk mezunlarını da vermekte. Bugün karne töreni için bir araya geldik. Bu dönem 54 öğrenciyle dönemi tamamladık ama önümüzdeki yıl bu sayı artarak devam edecek. Bu manada personel arkadaşlarımız da gerçekten bu uygulamadan memnun. İnşallah önümüzdeki yıl bunun sayısı daha da artacaktır diye ümit ediyorum, tahmin ediyorum. Ben bu vesileyle çocuklarımıza bugün mezun olup inşallah önümüzdeki yıl ilkokul 1. sınıfta tanışacak olan öğrencilerimize hayat boyu başarılar, mutluluklar, sağlık ve sıhhat diliyorum.
Karnemi aldım, çok heyecanlıyım. Ben de büyüdüm, artık okula gideceğim.